İnsanlar da ya döviz 11'di, 12'ydi, 13'tü, 14'tü, 20 mi olacak dediği için bazı şeyleri stokluyorlar. Yaptıkları gene suç, biraz buna mecbur hissediyor. Mesela araba satacak adam, ya diyor aldım bir araba 300 bin lira, dur şimdi yarın döviz artar, ben dövizle borç ödeyeceğim, dövizle bulamam bilmem, öyle yapıyor. O durumu hükümet düzeltecek işte. Hükümet o stokçuluğun önüne nasıl geçersin? Dövizi belli bir seviyede tutarak düzeltirsin. Onu söylüyorum.
Öngörülebilir olarak.
Tabii ki bu yanlış işte. Stokçuluk yapanlar orada doğru bir şey yapmıyor ama biraz mecburi şey olarak kaldıklarını da söyleyeyim.
Ortada şey diyorsun ki ya kardeşim stokçuluk yapıyor. Neyin stokçuluğunu yapıyorsun ya? Mazot 10 lira olmuş. Gübre %100 artmış. Tarım iyi demek herhalde millette dalga geçmek olur. Yani tarıma iyi demek bu halde. Şimdi süpermarketin birisi ete indirim yapmış. Şimdi fiyatı geldi. İndirim yaptık 129 lira. Şimdi bunu kaç kişi yiyebiliyor? Ya böyle bir indirim olabilir mi? İnsanlara dalga mı geçiyorsun? Bu mu indirim? Bu mu elini taşın altına koymak? Şimdi stokçuluk yapıyor. Ya bizde yatak limon diye bir kavram vardır. Yani vatandaş bir defa eker limonlu patatesini seneye yayarak satar. Birdenbire her şeyini satmazsın, zaten alan çıkmaz. Bu arz talep dengesidir. Dalga mı geçiyoruz insanlarla? Yani siz tarımın vaziyeti ortada şey diyorsun ki ya kardeşim stokçuluk yapıyor. Neyin stokçuluğunu yapıyorsun ya? Yani nasıl bir stokçuluk bu? Ne yapacak yani? Birdenbire malını sokağa yığıp da hadi alın mı diyecek? Şimdi hükümet niye gitmiyor biliyor musunuz? Ben size söyleyeyim. Çünkü kayıt dışılığa ve yastık altına izin veriyor. Türkiye Cumhuriyeti'nde hükümetin şu anda ekonomide ayakta kalmasının sebebi kayıt dışılığa ve yastık altına göz yumması. Başka bir şey değil. Hani benim memurum işini bilir vaziyetinde, esnafım işini bilir, tacir işini bilir, sanayici işini bilir. Bunlar. Ama ben size bakın birkaç husus söyleyeceğim. Baştan alacağım bunu. Oradan sırayla gideceğim. Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye Cumhuriyeti'ne gelip de şu gün para vereceğim demiyor. Öyle bir şey demiyor. Benim bir ajandam var kardeşim diyor, ajandam. Savaş kaybettiğimde senin esirin oldum geldim demiyor. Ben onun için onun arkasında Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere adı her neyse onların olduğunu söylüyorum. Başka türlü söyleyenler varsa samimi değiller çünkü Orta Doğu'daki Arapları milletleri ayırıp onları yönetenlere diktatör onlar bizden değildir diyenler şimdi nasıl olup da tükürdüklerini yalıyorlar? Enteresan. Ben hayret ediyorum yani. Ben hayret ediyorum. Şimdi Orta Doğu'da diyor ki kabul ettiğin sürece benim istediklerimi para vereceğim sana diyor. Öyle para vereceğim diyor. Çünkü şu anda Türkiye Cumhuriyeti için gördüğümüz kadarıyla en önemli mesele kaynak. Ya kendisi bu kaynağı oluşturacak ya da bir yerlerden borç alacak. Başka çaresi yok. Yani biz Amerika Birleşik Devletleri gidip de Arabistan'a çöküp alamıyoruz. Böyle bir gücümüz yok. Arabistan'a o onu yapabiliyor. Sen yapamıyorsun. Keşke yapabilsen. Dünyanın düzeni böyle. Şimdi Merkez Bankası Bir hata varsa bunları düzeltin. Ahmet Bey de çünkü matematiksel olarak bunları takip ediyor. 400 baz puan faiz indirmiş 3 ayda. Hazinenin borçlanma faizi 500'e çıkmış. 500 puan artmış. Merkezden %15 ile borçlanan bankalar Ahmet Bey, hazineye an itibariyle 5 yıllık tahvil faizini %22.70'te Türkiye Cumhuriyeti'nin Merkez Bankası an itibariyle şu anda bu yükün altına hazinesi giriyor. Ayıp bir şey bu. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin hazinesi şu anda bankalar, şimdi bu bankalar konut kredisi verir mi? Yani devlete para satıyor. %22,7, 70 ve iyileştik diyoruz ya, Cem Bey de onu söylüyor. Eylül ayındaki bu borçlanma oranımız 17,67. Nereden nereye? 5 puanlık kazık oturmuş bize. Kim ödüyor bunu? Siyasetçi cebinden mi ödüyor yöneten? Vatandaş ödüyor. Vergi veren ödüyor. Devlet kim? Devlet parayı nereden buluyor? Borçlanan kim? Borçlanan biziz, siziz, bizi seyredenler, izleyenler kim kimi kandırıyor? Şimdi ben bugün iktisadi yönetimini şuna benziyor. Tıpkı dolar 3,5 Türk lirası iken dolarınızı satın kazançlı çıkacaksınız diyenler. Onu diyenler diyor. O zaman da öyle diyorlardı. 3,5 liraya dolarınızı satın kazançlı çıkacaksınız. Türk lirasına güvenin. Nasıl güven bu ya? Şu anda dolar nerede? Bir şaşkınlık içindeyim ben. Hani yeni yönetim sistemine geçtik de efendim işte 3 kat azalacaktı. 3 kat azalttı mı kardeşim? 3 katın üstünde arttı. Vatandaşı niye kandırıyorsunuz ya? Niye yanıltıyorsunuz ya? Şimdi kalkıp da bunu iç mihraklar, dış mihraklar diye açıklayamazsın. Kim bunlar? Kim dış mihrak? Birleşik Arap Emirlikleri mi? Katar mı? Suudi Arabistan mı? Kim? Nerede yaşıyor bunlar? Hangi yerde, hangi gezegendeler? Bunları böyle açıklayıp da bunlara mazeret uydurabilir misiniz? Kim inanır size? Şimdi daha bir acayibi. Ben diyorum ki ben bir şeye davet ediyorum. Mart 2020 ile Kasım 2021 tarihlerinde Türkiye Cumhuriyeti'nde enflasyonu düşürmek, piyasaya para verip canlandırmak, doları stabil tutmak için kardeşim kredileri kimler aldı, kim kimlere verdi? Bunların listesi açıklansın bu ülkede. Yani kredi garanti fonundan, tüketiciden, konuttan bunlar bakalım döviz mi alıp satmışlar yoksa üretime mi girmişler? Ne yapmışlar bu paraları? Kim vermiş, kime vermiş? Bunların listesi şeffafız ya. Denetleniyoruz ya. Hepimiz eşitiz ya. Herkes eşit. Hiç kimse efendim özel ayrıcalık görmüyor ya. Öyle yazıyor anayasamızda, kanunumuzda, kitabımızda. Bakın bugün kredibilitesi çok iyi olan bir firmanın hani politika faizi şu anda %15 değil mi? %15 mi? Kaç? Kaç? %15 değil mi? <laughs> Şu anda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın politika faizi %15.
İsim vermeyeceğim reklama girmesin diye. Kredibilitesi çok iyi olan bir firma bugün krediye müracaat ediyor.
Nasıl bir firma? Ne alanı ne?
Efendim üretim, oyuncak sektöründe diyelim.
Peki.
Tamam. İzin verirse ismini de söylerim ama herhalde izin vermez. Çünkü bizde herkes korkar. Kimse aman hani odada bile konuşurken, kendi odasında konuşurken aman hocam bunları seslendir diyerek sessiz konuşan insanlardan oluşuyoruz biz. Ya ben gelip bağırıyorum, cesaret sen gelip de kendi odanda sesli konuşamıyor musun? Bu kadar mı korkuyorsun? O zaman nasıl sen derdine çare arayacaksın? Şimdi bir bankadan aldığı özel banka %27. Politika faizi kaçtı? Kaç abi? %15. Bir özel bankadan aldığı %21, bir özel bankadan aldığı komisyon hariç %25, bir özel bankadan aldığı %20, devlet bankası o da şartlı nereye vereceksin diye görmek istiyorum diye %17. Politika faizi kaç? %15. Ne oldu? İstediğin kadar söyle. İstediğin kadar at tut. Hani krediyle canlandıracaktık üretimi. Üretici faizle kredi arıyor. Hani faizi de kaldırıyorduk ya. Ama diyor ki ya ben faizle diyor kredi arıyorum. Bana diyor %15 ve onun altında bir para ver kardeşim de diyor. Ben diyor üretime gireyim, canlanayım. Ha demek ki attığın taş ürküttüğün kurbağaya uymuyor. Çünkü faizi düşürdün. Alacağı krediye faizi düşüremiyorsun. Bir taraftan da doları coşturuyorsun. Öbür tarafta yoksullaşıyorsun. 450 milyar dolar toplam senin borcun var veya 400 veya 300 milyar dolar. Bir günde 1 dolar artışla Ahmet Bey 300 milyar Türk lirası veya 450 milyar Türk lirası borçlanıyorsun. O kadar fakirleşiyorsun. Kim? Millet, vatandaş.